Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craftrise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün tek başıma girdim. Yanımda kimse yok. Ee, en son Craftrise videosunu on gün önce atmışız. Dedim bir Craftrise çekeyim. Hem severek, e, severek izliyorsunuz Craftrise oynamamı veya oynamamızı Efe abiyle. Ama bu bölümde Efe abi yok. E, tek girdim. Kanka ne yapıyorsun? Bu kadar mıydı blokların? Hmm, ikisi şu an turun. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsan yap dostum. Bu adamda bir tık tevekellik var ya. Tamam. Ee, bunu sen kes bunu. Bu da bende. Devam et. Onu çalamazsın mesela. Öyle bir şansın yok. Şimdi ne yapalım? Ee, çapraza bir speed bridge yapabiliriz. Ya yani devam et. Allah Allah, bu yani sırayla mı veriyorlar bu insanlar bana? Arkadaşlar e, bugün yayın açmadım. Açamam da zaten. Bayağı cidden hastayım zaten, sesimden belli oluyor. Kusura bakmayın. E, yarın daha iyi olursam e, yarın açarım. Bugün iki tane video atmayı deneyeceğim. Bugün atamazsam iki tane video, yarın iki tane video atacağım. Bu arada merak etmeyin. Eee nasıl diyeyim? Yani Craftrise'ın devam etmesini istiyorsan, ama bak ben önüme biraz daha böyle mal gibi blok koyacağım mı? Craftrise'ın ee, devam etmesini istiyorsanız ilk günden gene beş like gelirse devam aynı şekilde devam edecek. Şimdi ha bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın, biliyorsunuz. Craftrise'ın devam etmesi için bunlar önemli. Şimdi ee, gidelim. Bu arada üç takım kalmış bizle beraber. Şimdi biz bir set çekelim. Bize bir set lazım. Ondan sonra şunu atalım. Ee, şundan bir tane atalım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle şu şekil. İyi. Biraz daha blok alacağız. Şunları şöyle atsak. üç bir dakika. üç dört. Burunlarım tıkalı. E, hastalığımı soran olursa burunlarım tıkalı. Birazcık e, boğazlarım ağrıyor. Öyle yani. Şimdi şimdiden geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyoruz? Morun, e, mor bizim yanımızdaki arkadaşı devam edelim. Maviye gidiyor. Mavi nerede? Mavi nerede şimdi? Burası yeşille sarı. Kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi burası. Arkadaşlar ee, geri geldim. Şimdi şöyle bir mavi base e, mesaj vardı, ona dönmem lazım. Şimdi bir gidelim maviye. Uh, şimdi mavi burada. Güzel. dokuz tane diamond'ımız var bu arada. Hemen bir yan base'e doğru bir yol yapış şekli gibi duruyor. Ha, inşallah düşmem bu arada. O yüzden şöyle şöyle. Yani devam et. dokuz tane diamond'ım var. Şimdi ee, buradan da bir birazcık bloktu, alev topuydu. Heh. Buradan şimdi şunu yapacağız. Ondan sonra böyle böyle böyle. Bunu neden sövüyor oğlum bunları bu kadar ya? Bu adam gerçekten hile mi? Biraz daha çıkın Allah katına ya. Oğlum bu ne yapıyor ya? Spam kill mi yapıyor bu? Güzel. Seni öldüreceğim de neyse. Şimdi gidelim ee, yan base'deki eşyaları bir alalım. Demir kılıç, alev topu, o bu şu. Şöyle, oğlum neden iki tane kalp gitmesi geldi lan? İki kere pardon. Heh, şimdi şöyle. Şimdi. Şimdi gidelim. Ee, yani mavi şu an zorlamak dışında başka hiçbir şey yapamayız. Al şunları geri dön yanımdaki salak. Ben bir düşseydim mor. Yani mor demiş yanımdaki geri zekalı. Bir düşseydim. Ya ondan sonra sana bu oyun zehir. O kadar söylüyorum. Oğlum senin bana bak bu kadar yani uzaktan vurman hiç normal değil. Çok ciddi diyorum.
Şimdi, şimdi yani adam bana beş blok öteden vuruyor abi, o ne ya? Ya adam yaklaştırmıyor, şaka gibi. Relax V dört. Eğer bu adam hileyse zaten ee, yani reportlarız. Bak, mavi takımı kırdı, tek başına oynadı adam. Arkadaşlar ee, bu videoyu kısa tuttuğum için kusura bakmayın. Ee, bir maç attık. Çünkü e, daha bir tane daha video atmam lazım yani kanal için. Bir tane daha video atabilirim. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.